Bölüm içinde inanılmaz eğleneceğimiz, inanılmaz güleceğimiz bir bölüme hoş geldiniz diyorum.
Ay. Gülünecek ama eğlenilecek mi bakalım yani.
Evet, gördüğünüz üzere bugün birbirinden güzel arkadaşlarımızı topladık buraya.
Bizim eğlenmeyeceğimiz çok belli.
Gözde, Dalya ve Büşra. Hoş geldiniz efendim. Arkadaşlar alkışlamanıza gerek yok.
Yani Beyaz Şov'da gibi hissediyorum.
Batuhan bizim sancı bölümlerimizin vazgeçilmezi abicim. Sen de hoş geldin.
Evet
Hoş bulduk.
Tabii ki hocamız gerçekten de bugün bizi inanılmaz bilgilendirecek kendisi diye tahmin ediyorum.
gerçekten ya. Bu çocuk çekti.
Bizi yönlendirecek. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz ki biz daha önce kanalımızda erkeklere regle ve doğum sancısını denettiğimiz bölümler çektik ve yayınladık. İzleyicilerimizden halen daha onları izlemeyenler varsa sağ üstte ve açıklama kısmında linklerimiz mevcut.
Hadi bakalım. Hemen gitsinler.
Oradan lütfen izlesinler. Bu bölümlerden sonra erkeklerden bir istek geldi arkadaşlar. Dendi ki erkeklerin testislerine gelen darbenin acısı adet sancısından çok daha beter bir acı. Bunu da kadınlara bir denetin lütfen dendi.
Allah.
Bizden bunu isteyen erkek arkadaşlarımızı kırmayacağız ve kadınlar üzerinde testislere gelen darbe acısını simüle edeceğiz.
Yandık.
Tamam mıyız?
Ya şimdi şöyle düşünüyorum. Çok daha şiddetli olabilir ama anlık ya o.
Evet.
Hani maksimum 5 dakika sürüyordur. Kaç dakika sürüyor?
Daha kısa sürecek dendi.
Yani fiziksel acısı 5 dakika ama psikolojik sancısı çok sürüyordur yani, öyle söyleyeyim.
Hayır ne bileyim her ay 4 gün 5 gün yaşamadığımız için yani.
Yok yok. Evet.
Ben dayanabileceğimi düşünüyorum. Gelişsem de birazcık olsun.
Akut başlangıçlı bir testis sancısı regl sancısıyla karşılaştırmak çok olası değil, çok mümkün değil aslında. Daha şiddetli bir ağrı. Ama kısa süreli bir ağrı, eğer müdahale gerektirecek bir şey yok ise.
Ha. Kısa ama daha kötü. Uy.
Örneğin pedikül etrafında testisin damar, sinir paketi etrafında dönmesi sonucu testisin kanlanması bozulur. En sık gördüğümüz travma ve testis torsiyonu ağrısı.
Şimdi Batuhan, bir erkek olarak abi illa ki eskiden bir
Evet. Evet.
Deneyeceğim.
top çarpmıştır, arkadaşın gelip eşek şakası yapmıştır, bu darbeyi almışsındır ya.
Evet.
Ben arkadaşıma öyle eşek şakası yaptım işte çok küçükken, anlattım bunu size yayında hatta sanırım. Bebeklik arkadaşım var bir tane. Yaşım da çok küçük yani 6 falan böyle yani. Yeni sünnet olmuş. Benimle uğraşıyorlardı. Bir tekme koydum. <laughs> O kadar üzülmüştüm ki sonra. Ama çok küçüktüm yani 6 yaşındaydım. <laughs> Bir de sünnet olanı yaptım. <laughs> 6 yaşındaydım, ne yapayım? Yaş altı kardeş.
Aldım.
Yani bir tarif eder misin abi bize bu acıyı?
Aldım. Çok acı yaşadım.
Çok kötü.
Mesela vücudumun aşağısı falan da yandı. Hepsi yani çok farklı acılar yaşadım hepimiz gibi. Ama testis acısı böyle Sorgulatıyor biraz hayatı yani.
Evet.
Böyle hani ben neredeyim oluyorsun yani böyle. Gerçekten
Biz
Blackout oluyorsun değil mi bir süre
oluyorsun ya.
neredeyiz şu an?
yani?
Evet. Sanki vücudun aşağısı kapanıyor böyle hani.
Niye yani?
Özür diledim tabii canım.
Şey gibi böyle serçe parmağı vurursun. Onun gibi mi?
Nasıl biliyor musun böyle?
Böyle ani.
Vücudun üstünü ve...
Serçe parmağını 10 kere vurmuşsun gibi düşün.
Veya böyle dirsek sinirini
Evet.
Benim en kötü ağrım o çünkü.
vurursun ya.
Şimdi aynı zamanda sadece testise darbe sancısını değil arkadaşlar, böbrek taşına sahip kişilerin çok büyük acılar çektiğini biliyoruz. Bu kişilerin yaşadıklarını da yine simüle ederek sizlere deneteceğiz nacizane.
Evet.
İlk olarak testise gelen bir darbede yaşanılan acıyı deneyeceğiz.
Niye?
Batuhan'la başlıyoruz. Batuhan'cığım hazır mısın?
Hazırım.
Cilt üzerinden elektrik stimülasyonu ile kaslarda bir ağrı oluşturacağız.
Sesi çok mu yüksek? Batu ne çektim be?
Testis ağrısını taklit etmeye çalışacağız.
Oo,
Aa, çekme, gimbal uzaklaş.
şu an herkes merak ediyor.
Evet.
Bak regl sancısında six packs'lerim vardı. Packs'ler ama.
Şu an
Bu yağ dokusundan ağrıyı geçirebilir miyiz uyarıyı bilmiyorum.
Hocam <laughs> hocam ya, genetik ama orada depoluyorum. Ne yapabilirim?
Tamam.
kadınlara denetmeden önce Batuhan üzerinde bu cihazı bir deneyeceğiz ve aslında o acının bu cihaz
Tamam.
Bildiği için.
üzerinde hangi seviyeye denk geldiğini bize söylemeni isteyeceğim ben.
Tamam.
Ve o seviyeyi de biz kadınlara uygulayacağız.
Tamam.
Olayımız bu aslında.
Testis ağrısı daha çok klinik birkaç tablodan bahsedeyim. Testis torsiyonu, işte testis enfeksiyonu, orşit, erbezi dediğimiz epididimit enfeksiyonu, epididimit gibi durumlarda görülse de biz daha çok travma ağrısını simüle edeceğiz.
Çok gergin, çok gergin. Bilmiyorum, ben çok gerildim.
1-2 dakika süren bir ağrı normalde ama biz o kadar tabii arkadaşımızı yormayacağız. Bir 5-10 saniye bir
Yo, çok da sıkıntı olur mu?
ağrı vereceğiz.
Olmaz, oturduk artık, taktık yani değil mi?
Evet, şimdi başlıyorum. 3 yaptım.
Tamam, bir şey yok şu an.
Tamam, 4 yaptım.
4 yok, bir şey yok. Şu an hani testis ağrısıyla hiç alakası yok şu an.
6 yaptım.
Ah!
Şimdi evet.
Nasıl tepkiydi?
Ama yine değil.
Ah ağrıdı. Aman Allah'ım. Ah!
Hangisi gerçek?
Şimdi 10 üzerinden 7 şu anda.
Ah bu gerçek.
Evet, 10 üzerinden 9.
Bu falan.
Sanırım bu yeterli olacak.
Ah! 9 9. Ama onu da bir görsek mi?
<laughs>
Hocam bir gelmiş yapıyor, onu da yapalım.
Tamam.
Ah! Ah tamam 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 tamam. Ah!
Tamam.
Ah! İlk defa bu kadar fark var 9 ile 10 arasında. Ah!
Çünkü orada çok yavaş ilerliyor.
Hocam 11 hocam.
<laughs> Batuhan, 10.
Ah!
seviyeye kadar çıktık abi.
Evet. Çıktık abi.
Senin için 10. seviye midir o testise gelen darbe acısı?
Benim için 9.
9.
9 ya.
Evet.
Çünkü 8'e dayanabiliyordum. 9 şeydi böyle. Hafiften sorgulamaya başladım, sorular sormaya. <laughs> 10 zaten başka bir yani. 10 çok başka. O yüzden 9 diyorum ben.
9. Tamam.
9 evet.
9, tamam. Tamam. 9'da o zaman kadınlara geçiyoruz.
Ama onu da bir deneyin. Onu da bir denesinler.
Hocam şey falan yapabilirim, vurabilirim. Çok özür dilerim şimdiden.
Kızım ne diyorsun, manyak mısın?
Öfke kontrolüm yok.
Ben geleyim yanına, tamam mı?
Olur.
Bir şey olacaksa bura.
Şöyle durayım. Şurası.
Ama ığıl ığıl bir şey veriyorsunuz siz.
Ya Burak'ta niye şey var ya?
Veriyor bir şey ver, tık tık yaptım.
Nasıl?
Önlük, sebep.
Adeleli.
Şimdi sen kayıtlar açık değilken çok söylendin.
Yani neden acaba?
Hocam 5000 lira vereyim yapmayın. Hocam Allah'tan yani yeminli ki hiçbirisini kabul
Neden?
Evet.
etmedi yani. Evet.
Nereden biliyorsun?
Başlayabilir miyiz?
Kaç oldu hocam? Hocam verdiniz zaten. Ne başlayabilir miyiz?
Bir saniye, bir saniye hocam.
2. Başlamadı mı bu? Ben ne?
Hocam biz kayıt girmeden başlayalım. Biz kayıt girelim. Bir saniye. Abi Gözde'nin bir sesini bir kontrol edelim ondan sonra.
Pazartesi. Salı.
Psikolojik etkisi de var mıdır peki bunun?
Nasıl?
Şöyle şu an olabilir.
Gülüyor ben tabii.
Şu an olabilir. Şöyle daha önce
Şu an olabilir mi hocam, ne diyorsun?
Çünkü ben daha başlamadan <laughs> bana geliyorlar.
evet, başlıyorum.
Iğıl ığıl. İlmek ilmek hocam.
Şu an 2.
Yavaş yavaş çıkarsak hiçbir problem yok. Ben alışırım her şeye yavaş yavaş.
Tamam.
Hocam siz böyle laf arasında konuşurken bir yandan arttırıyorsunuz.
Zamanla her şeye alışılır.
Evet, şu anda 3.
Geleyim mi?
Bu 3 mü?
3.
Bakabilir miyim gerçekten 3 mü bu? Bu 3'te ben 9'u tahmin edemiyorum.
Şşş, ses yok.
Bir şey sanki böyle iğne batıyor gibi.
Evet, öyle olur zaten. Çok ciddi bir ağrı olmaz. Korkmanıza gerek yok.
Bu neydi? Şu an neler yaptık? Aa! Aa, bir dakika.
Evet, şu an 10 üzerinden 9.
9.
Aa, birden neden geldik buraya?
6'dayız.
Ne?
Otur, otur.
Yok.
<laughs> Vallahi al, bu altı çıkma. Çıkma vallahi çıkma.
7'deyiz.
Çıkma diyor.
Ne olur tamam yeter bu yeter.
<laughs> İyi misin? İyi misin?
Vallahi yeter.
Yedi mi hocam gerçekten 10 mu yoksa siz şaka
Yapma. <laughs>
Hayır hayır hayır, 7
yapıyorsunuz arada?
Gerçekten yapma.
gerçekten 7. Ya bazı insanların ağrı eşiği
Tamam.
Vallahi bırak seni
düşüktür.
Bir anda 9 yapıp durduralım hocam.
tokatlarım ha. Hayır, hayır hocam, hayır hocam, hayır hocam.
9 durduralım.
Vallahi tokatlarım seni.
Beni niye tokatlıyorsun? Allah Allah.
Benim göbeğimde yağ da var ya. Belki daha az hissedeceğim onlardan.
Şu an 9.
Ben iyiyim. Şaka değil. Bana çıkarın.
İyi misin?
10. Bir tane vur. Tamam.
Aa, iyi ama ben okeyim.
Manyak ya. <laughs>
Deli oğlum bu kız.
İyi misin kız?
Gerçekten.
Ben iyiyim diyor bir
Vallahi o kadar.
Hocam takmadınız mı?
de masum.
Bak doğruyu söyleyin. Takmış mı?
10 şu anda.
Ama yağ var ya bende. Bak uzadıkça çekilmez oluyor da. İyiyim.
Düşelim. Hayır, tamam, hayır, tamam.
Tamam.
<laughs> Vuruyormuş hocamıza. Tamam.
Evet, aslında azaltıyorum.
Aa, hayır, düşelim lütfen.
Uzadıkça süre çekilmez oluyor.
Şu an 9.
Şu an bir şey yok, sıkıntısı yok.
Ona gerek yok mu?
Mesela şu an şey olmaya başladı artık. Hani nefes kesiliyor. Uzadıkça kesiliyor. Ama şu an iyiyim.
İyi misin? Tamam.
Durdurmayın, durdurmayın. Ben size anlatacağım süreci. Ben de çok iyi. Hocam yanlış yere mi taktık bunu?
Çok iyi.
Yok.
Bak ben dayanıyorum.
Hocam bak hocam.
Gerçekten 7'de bırakalım bence.
Şu an durdu mu?
Durdum.
Ha.
9, 9,
9.
9 diyenler taraftar 9 istiyor.
Arkadaşlar 9 mu 7 mi?
9! Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam durun, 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 durun.
Şu an 9.
Of.
Tamam durdurduk değil mi?
Oha çok kötü.
Tamam. Tamam. Nasıl? Niye kırmızı oldu?
Canım acıdı ya.
Hocam durduralım isterseniz.
Durdurdum.
Ha durdurdunuz mu? Ha, tamam.
Durdurdum. Çok kısa. 3-5 saniye verip
Çok güzeldi.
Kıpkırmızı oldu.
kestim.
Ama ben birden 9'u beklemiyordum.
Gözde inanılmaz.
Ay çok güzel, ben bağımlısı oldum. Hocam bir daha bas.
<laughs> Deli oğlum deli.
Sürekli olma bu. Hani hep zirvede miyiz?
Şu an zirvedeyiz. Ağrının nirvanasını
Ben dayanırım buna.
Hocam o zaman madem böyle bir şey oldu şunu da sorayım. Hani kişiden kişiye bu acı çok böyle değişiklik gösterir mi?
Değişebilir tabii.
Neden? Çünkü benim ağrı eşiği değil bu.
Ağrı eşiğiyle ilgili
Bu benim göbek bölgemde yağ var. Bence onunla alakalı.
Hayır canım, senden bahsetmiyoruz. Yani bu teste
Ha, genel insan.
tabii tabii tabii
darbe olayı erkeklerde
Siz basın arada.
değişebilir.
Vallahi çok sevdim bu şeyi.
Bir tane daha alabilirim ama.
Bu sefer de bir 10 olsun.
<laughs> Ben bu acını simüle
Aa tamam tamam
Şu an 10.
edilebileceğini.
tamam tamam, dur dur dur.
Bence 10 bu.
Of çok kötü.
10. Değil mi?
Çok kötü.
Çok kötü değil mi? Evet, şimdi 10'a çıkıyoruz.
Ne?
10'dayız şu anda. 10, 10, 10. 10'dayız zaten.
10 da şaka yap. Ha, 10'da mıydık?
Tabii 10, 10, 10 diye tezahürat edince ben de ona çıktım yani.
<laughs> Hocam ben hissettim çıktığını zaten, siz bilmiyordunuz sadece yani hani.
Şimdi 9'a kadar çıktık ya.
Hı hı.
Evet.
Onu merak ediyor musun?
Hayır, hiç etmiyorum.
Ha, bunun çıt çıtı mı rahatsız
Hiç etmiyor musun?
Şöyle aslında ben ona çıktım.
etti? Tamam, çıt çıtlamayayım ya.
Çıktınız mı?
Sorry.
Ona çıktınız mı? Hocam böyle ufak sürprizler. <laughs>
Biraz
Hocam emin misiniz ona
Neden böyle
<laughs> heyecan olsun
çıktığınızda?
küçük ona minik küçük sürprizler yapın?
diye. Burada duralım dediğinde 9'daydık zaten. Ben ona da çıktım. Kendini şartlandırmıştı. Gerçekten şey var mı? Hani o farkı görmek için. Placebo etkisini denedim.
Evet.
Gerçekten <laughs> ağrı
Denedik.
Nasıl
<laughs>
hissediyorlarmış.
cızırtı var mikrofonda ya?
Gözdeciğim.
Alo. Sesimde bir problem var mı arkadaşlar şu anda? Ben az önce kalem çıt çıtlıyordum. O muydu gelen ses? Şu mu? Bunu yapıyordum. Nasıl bız diye ses geliyor ya? Ne süpürge sesi ya? Nasıl ya? Yo, klima falan <laughs> çalışmıyor. Ne alaka? Aa, yoksa. Şu an daha iyi mi ses? Şu an nasıl? Şu an. Şu an. Şu an nasıl? Konuştukça mı geliyor? Allah Allah. Ya sebep? Neden ki yani? Aa. Düzeldi mi? Fan mı? Bilgisayardan ses çıkmıyor ki şu an. Kendi yayınını izlesene, çok mantıklı da. Bir dakika yayını açayım izleyeyim. Tamam bir dakika, tam sakin hallediyoruz hemen. Aa, böyle bir şey yoktu ama. Niye bir anda böyle bir şey olmaya başladı peki, sebep?
Kendimi dinliyorum. Merhaba merhaba merhaba. Kendimi dinliyorum. Merhaba merhaba merhaba. Kendimi dinliyorum. Merhaba merhaba merhaba. Yok oğlum seste bir şey. Bak işte dinliyorum şu anda, yok. Bak işte DC mute mu? Efendim kanka.
Kanka gelen cızırtı şey değil. Sesin cızırtılı falan gelmiyor. Öyle bir sorun yok. Sen konuştuğunda arkadaki sesi de alıyor mikrofon. Ya böyle dip ses gibi bir ses geliyor. Muhtemelen mikrofonun sesini falan çok arttırdıysan o yüzden oluyor. Yani herhangi bir şeyin sesi gelmiyor. Dip ses geliyor.
Ha, anladım. Tamam, sesimi bir tık kıstım şu anda. Daha iyi mi şu anda ses?
İyi. Bakayım. Şu an iyi gibi.
Şu an bir şey var mı seste? Yok, gitti. Evet iyi. Tamam. Aynı mı? Lan bir karar verin. <coughs> Tamam, bu yayındaki idare edin. Ben sonraki yayını hallederim yarın. Hiç dert etmeyin. Yarın hallederiz. Sorry sorry. Yarın halledeceğim. BRK CRAK 100 bit göndermiş. Uzun zamandır takip ediyordum. Yeni abone oldum. Biraz da destek olmak istedim. Yayınlar diyor. Efendim çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hoş geldin. Sesimi biraz daha kıstım şu anda. <clears throat> Tropical'sım. <laughs> Dördüncü ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Akça 2 lira göndermiş. İnstadan attım. Tam bakacağım yayından sonra. X-Ray'in 5. ayını kutlamış. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Çok sağ ol. Desteğin için.
Senin bir yorumunu
İşin.
Dur basıyor hocam.
alalım. <laughs>
Bakalım.
Nasıl bir şey biliyor musun?
Nasıl?
Böyle hani karnına vururlar ya. Kendi kastığında sıkıntı olmuyor. Sadece uzun sürünce, yani o titretme şeyini süresini uzun tutunca bir noktada bile olup nefesin kesiliyor.
E senin o acı eşiğin bayağı yüksek ya.
Yüksekmiş.
Evet.
Yüksekmiş diyor.
Böyle ilk başlarda şey gibiydi, karıncalanma gibiydi. Ama yani yok öyle bir adet acısıyla falan kıyaslanamaz bir acı. Çok kötü.
Yüksek diyorsun.
<laughs> Bu çok kötü.
Ha. Şimdi 7'de 8'de bayağı ipler koptu aslında yani sende.
Ya ben de 7'de koptu gerçekten. 9'u falan şey yapamadım. Orada gittim zaten. Ama Büşra kadar dayanıklı değilim demek yani hani yok. İki büklüm oldum zaten.
Evet.
Hani kaç dakika sürüyor bunun acısı erkeklerde?
Ama yani kime göre mesela, anladın mı?
2 dakika falan mı?
2-3 dakika sürebiliyor.
Herkesin ağrısı birbirinden çok çok farklı olabiliyor
Daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir yani
Evet.
sonuçta.
ortalama.
O zaman hocam siz de hazırsanız böbrek taşı sancısına ağrısına geçelim.
Geçelim.
Normalde biliyorsunuz ki önce bir test yapıyoruz. <laughs> Bu işte ağrıyı yaşayan kişiler üzerinde.
Yani böbrek taşı olan var mı?
Dalya'da daha önce böbrek taşı
Ha, Dalya'nın var.
Döktüm, düşürdüm.
Düşürmüştür diyelim.
düştü mü şu an Dalya sende?
Evet, 5 sene 6 sene oldu bu arada.
Toplumda böyle yan ağrısı diye tabir edilir. Genelde taş böbrekten kanala, üreter dediğimiz böbrekten idrarı mesane, idrar torbasına getiren kanala düştüğünde ağrı olur. Kanalı tıkar. İdrar boşalamadığı için böbrekteki basınç artar. Hidronefroz dediğimiz böbrekte şişme. Buna bağlı, gerilmeye bağlı ağrı oluşur. Çok şiddetli bir ağrı. Genelde böyle doğum sancısıyla, diş ağrısıyla falan karşılaştırırlar.
Bilimsel yayın. Tabii. Bilim.
Enteresan bir bilgi vereyim.
Önemli.
Literatürde dayanamayıp kendini camdan aşağı atıp intihar eden insanlar var.
O kadar.
Ben de mesela yürüyemiyordum düz. Yani iki büklüm yürüyorsun full.
2, 4 oldu, 5 oldu, 7 oldu.
Oha.
Tamam buralar. Ah çok acıdı. Tamam.
Ciddi misin?
Evet.
Ay.
Evet.
Tamam.
Kaç?
9 şu anda.
Tabii bilimsel.
Çok acıyor.
Durdurdum.
Evet böyle bir şey.
Tamam.
Gerçekten mi?
Bu da 9. Evet. Yani böyle ben mesela şu an bükülemedim.
Tropical görüşürüz, öpüyorum çok.
Arkamda şeyler olduğu için ama rahat bıraksanız şöyle bükülürüm yani. Hani öyle bir acı.
Yani evet, yani klinikte bunun 2-3 katı, bunu 2 ile 3 ile çarpın o tür ağrılar görebiliyoruz.
Evet.
9 seviyesinde karar kıldık Dalya'yla.
Ya onu da bulabilir. Tek bölge olursa. Evet. Evet.
Evet, onu
Onu da bulabilir.
Onu da bulabilirsiniz diyoruz.
<laughs> bulabiliyormuş gördüm.
Hocam şimdi bunun aslında bir tık özelliği de hani Dalya sen de yaşamış birisi olarak uzun süreli bir ağrı mı?
9-10 suları.
Ne kadar süre mesela girdiğinde?
Benim 5 gün falan sürdü.
Şimdi
Hayır, kesintisiz olarak.
Tabii. Bu kadar şiddetli gelmiyor ama yürüyemiyorsun. Orada sürekli bir ağrı var. Ağrı hali var yani.
Ay çok kötü, çok rahatsız edici ya.
kolik dediğimiz yani ara ara şiddetlenen ağrı türü, yani 5 gün boyunca aynı şiddette devam etmez.
Mantı ye. Bunlar.
Fırlar, biraz rahatlar hasta, yükselir, fırlar, rahatlar hasta. O biraz da
Ama testise tekme zorunlu olan bir şey değil. Hamilelik ya da adetle karıştırmamak lazım. Karşılaştırmamak lazım bence. Ya tabii o tekme ağrısı yani her insanın başına yani total kaç kere gelebilir ki yani o çok ayrı. Ama hamilelik de yani o da zorunlu değil aslında. Hayatta da bir kere olan bir şey ama adet yani her ay illallah ettiriyor yani.
üreterin peristaltik hareketinden dolayı. Eğer taş çok büyükse, oturduğu impakte ise, yani üretere oturduğu yerleşti, oradan hareket etmiyor ise ağrı şiddeti gittikçe artar.
Ha, futbol ayrı. Futbol ayrı.
Çünkü böbrekteki şişlik, hidronefroz arttıkça
Ben de öyle
Yapma kardeşim, her hafta
ağrı da
oldu.
maç ne yapayım <laughs> o zaman ya?
şiddeti de artar yani.
Ya böyle dördüncü, beşinci gün dayanılmaz bir noktada hastaneye gitmiştim yani.
Evet, şimdi biz de o seviyede vereceğiz arkadaşlarımıza.
Evet.
O zaman başlayalım.
Her hafta şey.
Başlayalım.
Hazır mıyız? Haydi bakalım. Hocam bir şu bilgiyi verelim öncesinde.
Ne bilgisi?
Şimdi bunda diğer aslında acıya...
<laughs> Oğlum adam basıyor basıyor. Ne bilgisi?
Hı hı.
<laughs> Ne bilgisi?
Hocam basıyor musunuz bir yandan?
Halı sahasız olmaz o zaman ne yapayım çekeceksin
Şu an.
Diğer acıya oranla biraz daha uzun tutacağız bu acıyı.
kardeş.
Çünkü böbrek sancısı hani gelip hızlıca giden bir acı değil herhalde.
Tabii. Değil, değil, değil.
Ne Allah ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım o? Oha bir dakika bir dakika bir dakika ama ne yaptınız siz de o kadar da değil.
Hocam şu an 10.
Durduk.
seviyede miyiz?
10. Evet, başlıyorum. Direkt 10'dan başlıyorum ama.
Neden? Ha, aa, bir dakika.
Bir dakika durun. Ben buna dayanamam. Sen buna nasıl dayandın?
Evet işte böbrek ağrısı böyle bir ağrı.
Gözde inanılmaz bir insan.
8. Aa!
Batuhan kalk ayağa. Kalk ayağa, ayağa kalk Batuhan.
Aa! Anne.
Haydi.
Ah.
Bak böyle daha rahat abi.
Kaç? Placebo falan yapmayalım hocam bak. Bu 10. Bu 10.
11
Aa! Aa sol taraf. Aa.
Durdurdum, durdurdum, durdurdum.
Tamam.
Bir dakika tutalım ya Gözde'yi.
Şimdi katıyor gibi.
Vallahi.
Tutun lan.
Şimdi kat.
Başlatıyorum.
Hadi.
Deli ya.
Sayıyorum abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dayanırım ben buna.
Challenge yapıyor kendi kendine.
Dayanırım. Verin verin 15, 16, 17, 18,
Bak hoca ne dedi? Hoca ne dedi?
15-16.
20.
Rahatlamak için hareket.
Sus artık sen sus.
Hareket et, hareket et.
Su ver, su içeyim, su da. Aa, bir noktadan sonra hoşuma gitmeye başlıyor benim.
Elleri böyle yap. Gözde. Böyle yap elleri.
Siz verin hocam.
Bu durulabilir.
8'e düştüm.
Nasıl buradan var ya kasın. Ah. Bu kaç?
9.
Bak alıştım artık.
Hareket, hareket halinde geçiyormuş. Ağrı öyle diyor hocamız.
Tamam. Evet, yürüyünce iyi geldi.
Dans et.
O zaman 9'da takılıyor muyuz?
Evet.
Öyle mi?
Şu an 10'dayız yani.
Tamam. 9 9'a inelim. 10 hani şey ya böyle şaka ya. 10 ama hocam hala bu.
Şu an 9.
Nasıl 9 ya? Aa! Aa! Niye solum bu kadar? Aa! Oha! Resmen biri kaburgalarım böyle sırtımı içi. Bak nasıl biliyor musun? Biri elini içinden geçirmiş böyle kemiklerimi çekiyor böyle dışarı. Yemin ederim.
Biraz daha abart lütfen yani.
Yok böyle aa!
Kafamı kopartmışlar.
Bak bırakınca çok garip oluyor böyle. O kadar hafifliyor ki. Aa! <laughs>
Ya bir de düşünsene bu acıyı 3 gün, 4 gün, 5 gün yaşıyorlarmış yani.
Nasıl bir duygu değişimi ya anında böyle.
Tabii azalıyor, artıyor ama
Bir böyle ağlıyorsun, bir böyle şey oluyorsun.
Ben 7 milim taş düşürdüm bu arada. Batuhan'la benzer bir şeyler yaşadım. Bir gece boyunca böyle dolandım evde. İşte merdiven koştum, indim, çıktım falan.
hep hareket etmeniz şey oluyor.
Sürekli hareket, sürekli sürekli. O gece yaklaşık 4-5 litre su içmiştim. Yani çok affedersin tuvaletten çıkamamıştım ama düşürdüm yani, başardım.
Vay be.
Gerçekten çok sıkıntılı bir durum.
Şey gibi bu. Biri sıkıyormuş boğazını gibi. Boğazını değil de belini yani işte.
Ha.
Ben ama dayanırım buna yani. Şey 3-4 gün dayanırım ben buna.
Sen iyi dayanıyorsun maşallah.
Hı.
Ah!
Abi umarım kimse yaşamaz böyle bir şey. Kimse 3-4 gün boyunca bunları yaşamasın ya. <clears throat> Lütfen yani. <coughs>